Melda ne yaptın sen? Yoksa sen bu pastanın içine bir şeyler mi koydun?
Ne?
Yani neyse ki bir şeylerden şüphelendim de son anda iki pastayı değiştirdim. Benimle gurur duyuyorsun değil mi Ferit?
Hadi oradan palavracı. Sen sihirli pastayı bana kakalayacaktın. Allah'tan çocuklara yedirdim, uyuyorlar.
Ama Ferit'ciğim inan ki Melda beni bu konuda tehdit etti. Dedi ki eğer bu pastayı Ferit'e yedirmezsen e, ben de seni e, dumana ısırttıracağım dedi. Böyle böyle dişleri var biliyor musun?
Ferit, tamam. Bu konudaki numarayı yemedin. Ee, o zaman sana ee, başka bir teklifim var.
Ne?
Senle ben tavla oynayacağız. Ben kazanırsam o kağıdı yırtacaksın ve bizi özgür bırakacaksın.
Ben kazanırsam.
Ee, o zaman sonsuza kadar hizmetindeyiz.
Deli misin Melda? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Siz zaten üç yüz yıl benim hizmetimde kalacaksınız. E hayatım, sayılı gün çabuk geçer.
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sen benim kaç bin yıldır tavlada yenilmediğimi bilmiyor musun?
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sen istedin meleğim. Bah! Hadi bakalım.
Ben Ferit'i tutuyorum.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Ya Ferit'ciğim bana nasıl laflar söylüyor duyuyor musun? Hatırım için yen onu ne olur. Ay dur sana daha çok sokulayım da şans getireyim.
Ah, sokul meleğim sokul. Ah, hadi bakalım. Ah, ya.
Ne?
Seni okulumuzun müdür yardımcısı yapıyoruz.
Doğruya doğru. Bu görevi sen daha çok hak ediyorsun.
Sevindin mi?
Mutluluktan dili tutuldu.
Ha canım ya. Hadi bir otur şu yıllardır hayali kurduğun koltuğa. Tadını çıkar Ülke hadi. Aa, Allah Allah. Ay, tabii canım tabii.
Yakıştı vallahi.
Hmm. Yalnız Hulki Hoca, bak o koltukta hep oturmak istiyorsan öyle toplara yapıştırıcı sürmek falan gibi aptal saptal işler yapmak yok, anlaşıldı mı? Hadi bakalım canım, hayırlı olsun. Hı. Hadi. Hey.
Müdür bey, müdür yardımcılığı görevine tekrar talibim.
Yokluğunda seni çok aradık koç. Püh. Allah kahretsin.
Hayır müdür bey, müdür bey.
Heh, dubara. Verdi Melda oyunu bağıra bağıra. Dubara bir, dubara iki, dubara üç, dubara dört. İşin zor belli.
Tamam Ferit. Oyunu burada bırakalım. üç yüz seneye razıyım. Pes ediyorum.
Aa, kaçıyorsun yani. Bir şartla kabul ederim bunu. En büyük Ferit başka büyük yok diye bas bas bağıracaksın.
En büyük Ferit, başka büyük yok.
Niye en büyük benim biliyor musun? Çünkü ben tavla oynarken tamamıyla konsantre oluyorum. Ruhumu tavlanın içine akıtıyorum.
Hmm.
Adeta onunla bütünleşiyorum Melda. Başka hiçbir şey fark etmiyorum.
Farkındayım Ferit.
E zaten öyle olmasaydı biz senden nasıl kurtulurduk Ferit?
Hayatta kurtulamazdınız.
Hı hı.
<laughs> Ne?
Aa, bunu mu arıyorsun Ferit'ciğim? Hı?
Ah!
<laughs>
Helal olsun sana Selda. Demek başardın.
Ah!
E başaramasam ayıp. Cidden öyle bir dalmış ki tabloya. Ceketini komple söküp alsam ruhu duymayacak.
Demek o şans öpücükleri, sarılmalar, öpmeler hepsi yalandı öyle mi? Yazıklar olsun sana.
Ay hiç olur mu öyle şey Ferit'ciğim? Tabii ki değildi. Yani biri dışında.
Ver kağıdı bana. Ver.
Tabii.
Ah! Ah!
Buyur.
Bana bunu nasıl yaparsın Selda? Müstakbel kocana nasıl yaparsın bu adiliği?
E o da benim altı yüz senelik ablam. Ya?
<laughs> Evet. Biz de artık bu kağıttan kurtulup özgürlüğümüze kavuştuğumuza göre evli evine, köylü köyüne.
Oh.
Tatlı rüya.
Ee Ferit, artık burası yine benim kafem olduğuna göre senin ne evin ne de köyün. Yani bu durumda Ferit sana güle güle. Hadi canım, hadi git bakalım.
Biricik kardeşim benim.
Canım ablam. Hı hı.
Bana bak, hadi sen git çocukları uyandır, ben de Dilaver'i arayayım, merak etmiştir.
Hı. Hı hı. Hadi bakalım meleklerim. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Aa, sıcaktan herhalde uykunuz geldi. Pasta da ağır geldi.
Alo Dilaver, ne yapıyorsun?
Ee, Melda biz Hulki Hoca'yı evine götürüyoruz.
Ay alemsiniz ayol.
Sıcak.
Koskoca adam kendisi gidemiyor mu evine?
Gidemiyor. Melda evdeysen bir geleyim istiyorum. Biraz konuşuruz ha, ne dersin?
Tamam canım, bekliyorum.
Tamam. Tamam canım.
<laughs> Müdür bey, koçum. Ya size de böyle zahmetlik verdim. Ya yormasaydınız kendinizi. Ben pantolonu çıkartır, kendi kendime giderdim.
Git o zaman Hulki Hocam, güle güle. Görüşürüz.
Müdür bey, ya ben öylesine söylemiştim. Müdür bey, benim altımdaki iç çamaşırı puantiyeli. Rezil olurum herkese, yapmayın ya. Müdür bey, Allah. Müdür bey. Aaaa!
İnanamıyorum yani. Yarım gün okuldan ayrıldım. Neler olmuş neler.
Sorma Melda. Ben artık bugün üzüntüyle iyice anladım ki bu okulda o Hulki ve Koç gibi hocalar, Tuğçe ve Toygar gibi öğrenciler olduktan sonra ciddiyetmiş, disiplinmiş sağlayamayız.
Nesi varmış Hulki Hoca ile Koç'un?
Çok sevimliler ya, çok şeker adamlar. E ben bunların yanında karın deşen Jack gibi duruyorum. E çocuklar o zaman en ufacık bir şeye inanmıyorlar canım.
<laughs> Elimizden geleni yapacağız artık.
Yok yok Melda yok. Ben artık yapamam. Ben bugün o sınavda olanları gördükten sonra teslim bayrağını çektim artık.
Ne demek teslim bayrağını çektim?
Yapamayacağım Melda. Bu okul böyle gelmiş, böyle gider. Bu saatten sonra ne benden bu okula hayır gelir, ne okuldan bana. Yarın istifam veriyorum.
Saçmalama.
En doğrusu bu. Benim yerime Çakı gibi genç idealist müdür bulurlar. Ne bileyim, gençlerin önünü açmak lazım. Ne yapayım?
İzin vermiyorum Dilaver. Ee, Dilaver, bak ben sana güveniyorum. Ben eminim sen o çakı gibi gençten çok daha iyi şeyler yaparsın. Ama yeter ki iste.
Melda hiç ümidim yok ki. Ufacık bir ışık görsem. Belki tamam yaparım ama yok o ışık.
Ya Begüncüm, ya inan çok gelmek istiyorum da bu manikürcü olacak sıpa. Sen tut elimin serçe tırnağını yamuk kes.
Ah.
Ya ya. Ben senin karşına o yamuk tırnakla çıkacak kadar saygısız, düşüncesiz bir adam değilim. Selda sağ olsun şimdi törpüyle düzeltmeye çalışıyor.
Oh, oh.
Yani içime sinerse söz geleceğim. Yoksa artık yarın ne yapalım?
Peki canım, yarın görüşürüz o zaman.
Hadi öptüm.
Ay bitir diyorum sana şu ilişkiyi. Bir türlü dinlemiyorsun beni Duman.
Ya niye bitireyim Selda? Yarın hayırlısıyla yine insan oluyorum.
Aa, nasıl?
E sabahtan beri tavla çalışıyoruz ya burada. Mahvedeceğim onu bu sefer.
Sen onu bunu bırak. Melda seni bulunca mahvedecek.
Ama kim sallar Melda'yı?
Ha, o yüzden geldiğimizden beri yukarıda benim odamdasın. Bir türlü aşağı inemiyorsun.
Yok be ondan değil. Burası böyle akşamları akşam güneşini güzel alıyor ya. Hani biz kedilerin de tüylerinin canlı kalması için akşam güneşinin vurması lazım.
Salla salla.
Ya bırak git işine bu yaştan sonra Melda'dan mı korkacağım? Vız gelir tırıs gider.
Selda gelebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Gel.
Aa, ne oldu?
Ya Selda, hani biliyorsun ya ben böyle işlerin sihirle halledilmesinden yana değilimdir. Hani her şeyi oluruna bırakırım.
Ha. Hı hı. Ee?
Ya galiba ilk defa dediğimin tersini yapacağım.
Ha.
Bana bir termos headset çayı hazırlar mısın?
<laughs> Ha? Niye? Ha,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.